Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün tapta Yasuo oynayacağım Galio'ya karşı. Düşük Elo'dan çıkma serimizde. Ama bu sefer serimizde rankta değiliz, normal game'deyiz. üç pire olduğumuz için rank, hatta dört pire olduğumuz için rank girmedim. Normal game girmek istedim. Oyunun sesini biraz kısayım. Skype'tayız arkadaşlar. üç kişi şu anda. Emre ses ver Emre.
Selam.
Aleykümselam. Galiba Zin bizden değil. Bakayım şöyle. Aynen Zin bizden değil. <clears throat> Galio'ya karşı bir şeyler yapacağımızı umuyorum. Tabii camp yemezsek. Bu üçüncü defa video çekme çabam. İlkinde troll yaptık, olmadı. İkincisinde camp yedim. Yani tilt oldum. Gene olmadı. Bu videoda size Yasuo'nun mekaniklerini göstermeye çalışacağım. Nasıl oyun taşıyabileceğinizi, late'de neler yapaca-, yapabileceğinizi falan göstereceğim. Zin abi gel artık şuna ya. Yani oradan bekleme amacın ne senin? Minyonlardan damage yememeye çalışın. İki olduğumuzdan girin. Yasuo iki levelde çok güçlüdür. Q'yu tutturamadım. Şu farmı aldıktan sonra ikiyim. Böyle geriden geriden vurun. Abi çok kötüyüm. Bir dakika ya, benim düzeltmem lazım biraz. Şu anda Yasuo'yu bayağı unutmuşum ben. Hiçbir şeyini atamıyorum. Öleceğiz. Ölmedik. Ben çok fena kaşınıyorum ya. Abi gank yedik bir de. İlk kanı verdik. Şunu ne almış? Can artı mana. Abi basaya uçtum resmen. Çok güzel.
Alo.
Çünkü beni ezecek ya.
Orianna'nın flash'ı yoktu ama gelmiş olması lazım flash.
Güzel. Baksana tipe ya, çok vuruyor abi, öldüm.
Dalmazsan ölmezsin.
Ben niye böyle bir şey yapıyorum?
Gir çık yapman lazım şeye ya Galio'ya. Galio versus Yasuo
Öyle de girip çıkartmıyor işte.
zor eşleşme Galio Yasuo.
Kanka ben altı olacağım.
Abi Yasuo Nocturne top.
Nocturne gene mi burada abi?
Ne? Nocturne top mu?
Evet abi. Aynen abi.
Nocturne sal bir ya.
Ya öyle Nocturne top lane'de yani.
Kanka mide tapa geçer misin şimdi? Geleyim. Gel gel direkt tapa gel ya.
Tamam abi. Base atayım ben.
Hiç base atma.
Yo yo base atmam lazım ya. Item alacağım.
Ha ben item aldın sandım. Ben gençler ilk coşku bir de ayakkabı alıp mide doğru gideyim.
Yok yok, alacağım şimdi.
Orianna'ya karşı daha güçlüyüz.
Şunu da alalım gidelim.
Ultisini aim'le dodge'layabilirim. Helal bot V P.
Abi. Abi ben ben neden hep A D
Güzel abi. Bot güzel.
Yok.
Büyü direnci yok da yani zor abi.
Ne?
Sonuçta.
No.
Bu da altı level. Ben bunu keserim galiba ya. Sıçram falan var.
Olabilir.
Abi şuna bakar mısın? Çok vuruyor.
Dur kanka ben bir burada kasacağım, taşıyacağım.
Adamın da kalk.
Oha bizim Dra bizim Draven yoğu mu kasıyor?
Adamın Allah.
Ben. Sen misin ilacım ben mi? Ay. Abi Nocturne geliyor. Aa, sıçtık. Oh bana atlamış lan.
Oha Zina level aldı.
Abi çok güzel oynadım. İzlediniz mi beni?
Hayır.
Yok.
Cidden çok güzel oynadım.
Abi ben o ara bir şeyler yiyordum.
Abi.
Bu Galio bana dive atacak ya. Korkuyorum.
Ya senin Q'na ben.
Ah Nocturne.
Abi X.
Sal artık. Kardeşim sal, az oynayak bir ya.
Ay abi o Q, o Q ne?
Az oynayak bir ya. Salmayacak ya. Ama benim hatamla orada ocağına gitmem de ne? Hele A D C'ysen.
Onu da alırsınız ha.
Arkadaşımın yerine oynuyorum şu an bu hesapta. Pam pam öldürdü beni iki dakika. Evet, Draven, Draven'a da iki kill verdiniz. Çok iyisiniz.
<clears throat> Nocturne siz bottan o.
Sonra o Draven, o Draven beni bir kıstıracak beni köşede.
Beyler konuşma ihtiyacınız olmadıkça Skype kapatın da çok ses geliyor arkadan videoya, o yüzden.
Benim geliyor mu?
Benim, senin de geliyor aynen.
Senin? Hmm.
Kanka Skype kapatsana sesini.
Ben mi?
Aha. Konuşma ihtiyacın oldukça konuş da. Teşekkürler.
Ulti bastım yanlışlıkla. Nocturne. Ya sal skill'leri de Blitz Q'su falan. E skill'de böyle milyonlardan kayıyorsunuz. O Yasuo'nun zaten ana skill'de. Ulti skill'i Q'yu ikinci defa kullandığınızda kullanabiliyorsunuz. Yani hortum geldiğin zaman. Yasuo ilk çıktığı zamanlar şöyle bir konuşma geçiyordu. Karakter çok güçlü olduğundan dolayı ulti yapmamışlar diye. Yani çoğunuz bilir. Sonradan sonradan öğrenildi. Nocturne bende büyük ihtimalle gene. Ne zaman çıktın ki be? Yok değil. Kestim güzel. Nocturne bana gelecek ya.
Nocturne ya sana gelecek ya da bana gelecek abi.
Aynen. Bir base atalım. Nocturne'u keserim ben.
Ben döndüm base'e.
Keserim diyeceğim de çift buff'ı var. Adam Q'suyla mı E'siyle mi ne yüz yetmiş beş vurdu. Bahsettiğim gibi Yasuo'nun ana şeylerinden birisi de E Q ulti. Yani onu yapamayan yoktur Yasuo oynayıp da kolay bir hareket. E Q ulti yaptığınız zaman adamı E Q hatta yaptığınızdan sonra bir düz vuruş veya herhangi bir skill atıp ulti atabiliyorsunuz havadayken, animasyondayken. Ondan sonra sıçra kombosu var. Onu Orianna'ya yapmıştım şurada. Orayı izlediyseniz.
Ha şey E Q Flash.
Hani E Q flash bu adam geldi mi de.
Bende mi? Kimde bu ya?
Allah bilmiyorum.
Botta.
Buradaymış. Şey Orianna tapa çıktı ya. Bu beni counterlayacak gene. Tipe baksana.
Ben bunu keserim ki. Pırıltı var üstü şey.
O, sen Orianna'yı kesersin de ben bunu kesemem.
Geliyor mu abi?
Geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Şu an.
Geliyor.
Baksana şuna ya.
Abi ben şifa almış olsaydım bak. Ben şu an çok kasmıştım da.
Abi gene benden bu notch. Bırak artık. Birader peşimi yani. Ne istiyorsun ki? Kesin Orianna'yı, bu da beni kesecek. Abi zıplat. Aa.
Oha.
Flash attı da gitme gitme. Buradan birisi çıkacak, gitme.
Şuraya totem atayım.
Ben şurada base atayım gideyim lane'ime. Uf.
Xin Zhao biraz bota gelse. Abi neden bizim hep jungle'lar çok kötü oluyor?
Ama bizim jungle'lar...
Çok güzel ya.
Ay.
Çok güzel kestim.
Ay.
Evet, E Q flash.
Tam da orayı izliyordum abi.
E Q flash yaptı değil mi?
Hayır yapmadı.
Hayır.
Draven gördün mü oynayışımı?
Evet.
on numara oynadım yani. Çok güzel oldu.
Arkasına markasına flash şey attı. Çık ondan.
Biraz vuralım kuleye.
Olsun orada.
Salın artık ya. Cidden yeter ya.
Abi çok sıkıcı. Biz dört bire giriyoruz ya, onlar da geliyorlar.
Aynen. Cidden çok sıkıcı bir şey bu. Yani sürekli camp yemem. Şöyle. İkinci A M K'dan sonra ikinci şunu alıyorsun. Çeviklik pelerini. Kritik oranı veriyor. yüzde altmış şu anda.
Ana o ne?
yüzde yüz olacak onu aldıktan sonra. Oraya aslında Fizz gelsene kanka Emre. Oraya gidelim.
Geliyorum şu an geliyorum. Ya base atıp gelecektim. Manam fazla yok çünkü ama.
Geldim.
Gelene, gelene kadar dolacak.
Gel abi, gir devam et.
Ha Nocturne.
Ay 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 ay.
Ah ya.
Zıplat.
Ay Blitzcrank'e bak, report. Report abi.
Vurayım da.
Öldü.
Güzel.
Güzel.
Tamam abi sen çık oradan.
Ben çıkarım ya. Şurada biraz farm alayım.
Benim manam yok. Ben base atacağım. Bir şey.
Ona basıyorsunuz.
Benim orada ustalık simgesi var.
O sizin hedeflere vurmamanızı sağlıyor. Beni sal birader ya, bırak. Bak ne oldu, eline ne geçti?
Yani gelmeye çalışıyorum ama.
Ay Or Orianna'nın ultiyi gördünüz mü?
Gördüm.
Çok güzel ya. Efsane oynadım ya.
Alın abi. Güzel. Midi iktirin abi.
Güzel gençler.
Alalım midden kule alalım gelin.
Ebedi'yi bitirdik.
İkisi de botta çünkü. İtin abi ben de geldim.
Cidden güzel oynadım orada ya. Aslında vadiyi alabilirsin. Vadiye gidin diyeceğim de yirmi saniye kalmış ya. De vadiyi almayı kesinlikle unutmayın.
Yok ya.
Bu arada videom hoşunuza gidiyorsa beğenip görüşlerinizi yorum. Geliyorum abi oraya.
Kaybettim. Ben de ben de geliyorum abi oraya. Nerede?
Abi ölme abi ölme ölme ölme. Nocturne geliyor. Nocturne Nocturne.
Abi korkuttu ya.
Ona bak, tek balta vuracağım bak. Vuramadan öldüm.
Güzel.
Ay.
Adama daha ne kadar oyun yapayım abi, yeter artık.
Çok güzel ya.
Yapmam lazım yoksa oynayamayacağım burada.
Abi bana yardım. Bana yardım.
Emre abiye yardım. Ay Yunus.
Abi girmez, girmedi ki kimse. Zaten seni saçma sapan sattın.
Abi
Aha, zararı zararı geliyor. Baksana işte.
yapacak bir şey yok ya. Olsun.
Anla ki.
Bak. Bak hayatını kurtardım benim supportumun. Şu an Draven bir ulti çekse ağzıma var ya.
Of abi. Çok güzel.
Güzel.
Gene ulti bastı ya.
Onu da bana bastı. Abi dönsen Draven ya, ya, ya.
Abi sıçrana ya.
Sıçrana ya. Tutmadı ki sıç sıçrattı.
Orianna var ya, Orianna. Ben orada mecbur buraya döndüm. Yoksa her türlü öldüm de yani.
Siz de
Ne diyeyim abi?
siz desem siz zaten kör.
Ya benim gözüm yok ya.
Ya ben daha da körüm.
Ay Yunus abi.
Abi.
<laughs> Abi.
<laughs>
<laughs> Herkes kör ediyor.
Ya gel artık.
Bir tek bir tek ben etmedim.
Farm gelince zaten öleceksin abi.
Bak şimdi bak Blitz gene kör edecek. Oy etmedi bu sefer.
Abi yeter be. Aa, salsana lan.
Abi Yasuo gene kör oldum. Yasuo gene kör oldum. beş saniye var ultime ya.
Boş ver ulti multiyi. Kışkırtacak. Bana girme, bana girme.
Hop.
Bana neden ben neden? Şunu bir açıkla o lanet olasıca beyinli. Ben şunu bir açıkla.
Eyvah.
Bay bay.
Aha. Öldük abi. Aha.
Bu kurtlar iki başlı mıydı? Bana mı öyle geliyor?
Bak. Yunus abi sen onu kes.
Bir gel bakayım be.
Aa Emre.
Aa, kesemedin.
Ha, kestim evet.
Benlik değil abi.
Ke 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 kesseydin gecenin kılıcı satacaktın.
Benlik değil. Çar vuruyor.
Atma ya. <laughs>
Kesemedin.
Cidden tek keserim ama.
Kesersin abi. Senden korkulur. Aha Darius ay şey Galio geldi.
Za.
Geldim abi. O ne lan? Bırak lan Yunus abi.
Orada bir ulti olsa var ya.
Oğlum bu ne kışkırtıyor ya? on beş dakika kışkırttı. Zin çok iyisin ha.
Geldiğinde bak şimdi bak bak Draven gelmezse ben de bir şey bilmiyorum bak. Aha. Abi öldün abi.
Yok ya, ölmez.
Aha, ya da ben öldüm. Ya Zhonya ne ya?
Çok güzel.
Aldım abi.
Ya!
Geri al.
<laughs> Oğlum ya.
<laughs>
Abi seni yalnız bırak.
<laughs> Oğlum üçte üç çok güçlü.
Hadi abi kesersin onu bana. Oy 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 oyuncu galiba. Kesin plata bu.
Puh!
Puh.
Kesiyor daha sen.
Kesiyordum ama ya sıçratmasa. Cam
Keseyim mi onu sizin için?
Kes.
Ya Blitz ya.
Keseyim mi? Ciddi soruyorum.
Kes.
I am curing ya. Anladım abi.
Bu ne oğlum, havadan inemiyorum ki.
Abi.
Şu an kestin abi.
Ben
Abi ellemesen ben ne güzel can çalıyorum oradan ya.
Gel abi.
ultiyi görmediniz abi.
Abi ultim çok vursa, ultim çok vursa Draven'a çekerim ultiyi. Ya Blitzcrank o neydi?
Bende kaldı abi lol.
Gel lan buraya şerefsiz köpek.
Gel Nocturne gel, sen mi beni hep keseceksin, ben seni keseceğim zaten.
Aa, ki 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 ki.
Vuramıyorum ki ben ya. Hasarım yok benim de.
Gençler dediğim gibi böyle bir düz vuruş, bir ulti yapap.
Aha mavi.
Abi Zhonya basamadım.
O Nocturne oğlum hepimizi kesmezse iyi ya.
Ne yapayım abi ya? Nocturne yani
Ya baltada tutuyordum ne güzel. Şifam olsa kestiydim.
Zinza solo mu aldı lan onu?
Hayır. Abi Yasuo varken Zinza'ya ne kalır ya.
Ben vardım.
Aha öldü.
Abi Blitzcrank.
Tek attım lan ama. Şey Draven kanka biraz arka sesi kıssana yani. Skype kıs da konuştuğumda çok geliyor ses. Şuradan geçmeyi bir daha deneyeyim.
Morellon alacağım ben ya.
Geçtim ha böyle.
Ağır yara pasifi lazım bana. Nocturne Draven falan.
Aynen.
R C.
Please.
Şu an Zhonya'm da var, korkmuyorum ama galiba korkuyorum ya.
Abi yardım yardım yardım. Ulti yiyeceğim. Yeah, güzel ölmedim. Bugün de ölmedik.
Of,
Ölüyorum oğlum. Şuradan biraz can çekeyim bari. Abi ya yok ettim.
tamam.
Cidden yok ettim.
Abi Galio oyunu bitiriyor.
Kanka ben orada giremedim ya.
Abi
Canım azdı benim. Geldim Galio'ya. Emre onu bana sal lütfen. Onu bana sal lütfen. Heh. Oğlum ne yapıyor lan o? Basaya girecekti. Heh. Güzel topladım ya. Late'i de beni keseceğine inandın mı lan?
ben o kışkırtından nefret ediyorum ya.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Abi
Nocturne ultisi bana mı geliyor? Yok gelmiyor. Bota gel abi.
yok.
Hadi Draven. Abi Galio üstümden uçtu benim.
Draven devam et abi kayıtlamaya. Tamam.
Gel. Dem.
Abi ya şifam yok. Şu an var ya, evde olsam e, evde olsam bilgisayarı kırmıştım.
Ya abi bu niye ölmüyor?
Bak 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 Fizon'u kesemeyecek bak.
Abi ölmüyor. <laughs> Abi saçmalık ya.
Ölmüyor abi ya.
Beşte beş.
Cidden herkesi kestik. Nocturne de böyle. Ya benim ben keserim ama şu anda cidden.
Evet hayır.
Sen kesersin de şey yani bilmiyorum.
Oğlum benim
Dur Draven gel bir daha abi.
benim ben mi abi? Lan oradan zıplama. Gel mi de gel. Yunus abi yalnız bırakmıyoruz. Yalnız değilsiniz.
Nocturne.
Ananın gözü.
Ya git sal artık lanet şey.
Ya bırak ya G G abi ya, böyle hero mu olur ya?
Abi ver ver suru ver vallahi ver ya.
Gençler oyun bitti.
Abi bin yedim. Bin yedim bin. Draven'ın bir düz vuruşuna.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip görüşlerinizi yorum olarak atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.